Yağmur Hanım merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Yine güzel bir gecede birlikteyiz.
Evet, güzel, keyifli. Setten geldik. O yoğunluğun, temponun içinde böyle etkinlikler bize iyi geliyor.
Güzel. Diziyi sormak istiyorum ben açıkçası. İlk hafta nasıl geçti? İzlenmeler ne durumda? Şu an nasıl gidiyor?
Dizi güzel gidiyor. Üçüncü sezonun ilk bölümü 1 milyona ulaştı şu an. Üçüncü sezonda olmasına rağmen böyle bir rakam görmek bizim için çok gurur verici.
Çok güzel.
Senaryosal olarak biraz ağır gidiyor tabii. Ağır dram oynuyoruz çünkü ama oldukça iyi. Yani izleyicilerimizden gelen tepkilere göre bence gayet olması gerektiği gibi gidiyor.
Çok güzel. Aramızda yeni katılan bir oyuncumuz vardı. Mert Bey ne durumda? Adaptasyon sürecini aştı mı? Aramızda evet birçok oyuncu var ama Mert direkt aklıma geldiği için onu sormak istedim.
Aramızda yeni katılan birçok oyuncu var bu arada. Sadece Mert değil. <laughs> İyi, güzel gidiyor hepsi için. Şu an alışma sürecindeler bizler gibi. O heyecandalar. Hepsi çok tatlı. Hepsinin yolu açık olsun. Gayet güzel, keyifli.
Güzel. Yeni bir projeniz var mı? Marka olarak değil de hani reklamla alakalı veya yeni bir projeye imza atacak mısınız? Şu an sadece diziden mi yola devam edeceksiniz?
Bunlar yine sürpriz diyeyim. Sürpriz kalsın.
Sürpriz.
Her an her şey olabilir sadece. <laughs>
Tamam. Son olarak sevenlerinize mesajınız nedir? Sizi takip eden sevenleriniz sizi çok merak ediyor.
Çok teşekkür ederim. Bu ilgi, bu sevgi, bu hisler, hep söylüyorum. Bambaşka ve ben bu diziyle, bu izleyicimizle, bu seyircilerimizle tanıştığımız günden beri kendimi gerçekten prenses gibi hissediyorum. Çok mutluyum. Güzel ailem. Çok teşekkür ederim. Hep bana inandınız. Hep gerçek oldunuz. Gerçekçilikten yana oldunuz. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Hepinizin yüreklerinden, kalbinden öpüyorum kocaman.
Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.